Selamünaleyküm. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Citroën Berlingo testindeyiz. Kardeşim Yasin hoş geldin.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar Yasin liseden arkadaşım ve Citroën Berlingo aracı vardı. Biz de size değerlendirelim, çekelim dedik. Nasılsın kardeşim? İyisin inşallah.
İyi, seni sormalı. Sen nasılsın?
Şükürler olsun. Evet arkadaşlar şimdi ufaktan başlayalım. Yasin buyur kardeşim.
Başlayalım bakalım.
Kemer tabii ki önemli arkadaşlar.
Aynen aynen. Bu Tofaş'tan beter olma.
<laughs> Ya Allah ya bismillah. Araçtan bahseder misin biraz Yasin?
Araç 1.6 motor. Kombi SX zaten en boşluk Berlingo'nun. 2013 model 90'lık.
Arkadaşlar bildiğimiz her yerde gördüğümüz stok Berlingo'lar yani.
Aynen.
Arabanın zaten dış çekimini yaptık. Videonun başına koymuşumdur. Yasin'in de Instagram adresini aşağıda bulabilirsiniz. Her türlü soruyu sorabilirsiniz ona. Dedikten sonra ufaktan ufaktan biraz gezelim sizle. Şöyle kamerayı biraz daha ayarlayayım. Kanka buradan dümdüz devam edeceğiz.
Tamamdır. Hemen araba.
Arkadaşlar biraz sizle de farklı yollar yapalım. Seviyorsunuz farklı yolları.
Geçen böyle indim aşağıya. Arabanın önünde lip var ya. Jetta lip var o.
O sıkıntı ya, o sürtersin onu rahat.
Çatladı.
Of. O işte sıkıntı ya.
Arkadaşlar zaten kuryeyi bilen de bilir. Benim kendi aracım ateş namı diğer alçak. Çok çekiyorum ondan yani en son yükselteceğim arabayı. Arkadaşlar hep sıkıntı ya. Tamam güzel gözüküyor ama sıkıntı yani. Kanka buradan sağdan devam. Ha böyle.
Bak araba farkındaysan çok fazla sallanıyor.
Aynen. Lastiklerim de geniş ya. Düz devam kanka.
Şey yapacağım. Spor yağı alacağım kanka.
Spor yay yani başaran başını çok moda İstanbul'da.
Koylu o.
Yani reklam yapmayalım da aynı yapaylar ya ama kanka araban sert olur daha fazla ya.
Daha mı fazla olur?
Daha fazla sert olur ben sana diyeyim. Ya orijinal yayları sertse bu arabanın coilover zaten ister istemez sert olabilir.
Ne bileyim takan vardı da konforlu falan değildi yani.
Kanka kime göre konforlu? Şimdi adam biner Tofaş'a, ondan sonra gelir der ki baba coilover çok konforlu.
Ya orası ayrı.
O öyle de yapanlar var, yok değil. Ama tabii zevk meselesi. Kanka buradan soldan aşağı ineceğiz.
Şurada.
Aynen. Biraz güzel yollar buralar. Manzaraya bak be. Of. Buradan yok. Hem de mat var. Biraz daha yola çevirelim kamerayı. Bura ara yollar ama güzel yollar ya burada.
Aynen aynen. Araba bayağı iyi.
Ya normal yolda zaten sarmayı ya. Dümdüz yol. Buralar daha keyifli. Arkadaşlar siz de bu yolları sevdiyseniz kesinlikle aşağıda belirtmeyi unutmayın. Manzarayı zaten görüyorsunuz şu anda. Efsane.
Buraya.
Kanka ben bu YouTube'a başladığım zaman ilk araba kaçırma diye başlamıştım. O zamanlar tutması için. Sonradan sonradan tabii artık konsept geldi. Belli oldu. Döndük bir araba işine bakalım, farklı farklı işler de yaptık. Oyun videolarıdır.
Hayırlısı.
Kışkırtmalar <laughs> vesaire.
Onu izledim ya.
<laughs> O efsaneydi. Arkadaşlar kışkırtma izlemeyen de kanalda kesinlikle gitsin baksın. Biraz eski videolardadır ama çok komikti o da. Baya baya vurduk arkadaşlar arkadaşın sazın 3 numaraya. Yasin baya sert araba ha.
He ya görmüyor musun? Katır kutur.
Vallahi şimdi yani kesinlikle kıyaslama gibi olmasın da ya, kediye bak.
Buraya bak. Kediyle kıyaslayamazsın zaten.
Kanka vallahi ben de anlayamadım ya. Biraz sert yani biraz ama.
Yani
<laughs> Arkadaşlar şimdi kurye mesela benim bundan da sert.
hadi be.
Kanka vallahi o çok sert. Kanka buradan sağa gideceksin ama açılı gir, buradaki tamponu sürter. Soldan git soldan. Tabii kafadan girme. Bura beni ağlatan bir yer. Yavaş yavaş sal. Yavaş yavaş. Kanka ver kafayı sağa doğru şimdi.
Açık kalp ameliyatı.
Ya vallahi böyle bir şey olamaz ya.
Evet. Yasin araban güzel kanka ya.
Aynen.
Tam aile arabası işte.
Benim işime yarar. Ay.
Senin işine yarar, ne olacak araba ya. İşte buranın da bu yolu pis ama buradan geçeriz normal yola.
Sorun yok.
Kanka bura beni öldürüyor ya. Güzel yollar ama işte.
Bozuk.
Çok bozuk ya. Ha burada var ya yani 5 saatte 6 saatte. Abi lafın gelişi de çok çok yavaş ya. Sen şimdi var uçma gidiyorsun benim gözümde. <laughs> Kedilen olsa tamam gene giderim.
Ya kedinin mesela Caravelle var dedim ya.
Hı hı.
Ön takım mesela 4 sene sonra 2018, 2014'te aldık. 4 sene sonra ön takım değişti o araba.
Allah Allah.
Aynen. Ama araba hiç sarsıntı vermiyor yani Volkswagen.
Ama Volkswagen yapmış. Arkadaşlar ben Ford'cuyum yani. Bu değişmez bende de yani. Volkswagen de yapmış, hakkını yemeyelim. 150 milyarlık araba.
Aynen.
Şimdi nasıl yiyeyim ben onun hakkını? <laughs> Adamlar yapmış. Arka mesela onda muz süspansiyon dedikleri bir süspansiyon uygulamışlar. Değişik bir süspansiyon. Güzel. Yani ondan da zaten en son attığım videoyu ondan atmışım. Kanka buradan soldan gidelim. Yani yanlış hatırlamaysam ama buradan ileriki yola karışıydık yani. <laughs> Burada bir halı saha var.
Olsun. Gezeriz biraz.
Aynen.
Şarkı sanki daha önce gördüydüm.
Da kanka bilmiyorum buradan yukarı gittim mi? Özdil var buradan yukarı. Köyler var. Güzel yerler var. Burada ne indi şimdi, marka vermeyelim de işte bir fabrikanın fabrikası işte markanın.
Artık vermene gerek kalmadı zaten.
Aynen hep marka ya. Bir reklam verimler ki bize yapalım ya. <laughs> Yani buradan sağdan. Tanıdık mıydı?
Yok. <laughs>
<laughs> Taş kamyonu gelmeden atla sen. Yani gene sağdan devam. Az yukarıdan. Aa, gitti itim gene. Ya buradan yapıştırabilirsin artık.
Motoru görüyor musun? Nasıl bağırıyor?
<laughs> Kanka ama o da onun sütü ne yani? 90'lık araba. O da o kadar.
1.6 90 zaten. Yokuşta çıksın yeter.
Şöyle bir yakına gelelim. Ama burada kurye olabilir ha. Benim araba burada olabilir.
Yavaşlayalım azıcık.
Araba çıkabilir ha buradan az daha. Bakayım şimdi. Aa bak araba orada. Arkadaşlar görüyorsunuz. Devam et kanka. <laughs> Babam almış gelmiş. Kurye yatıyor.
Ya biraz daha çıkalım yukarılara doğru. Arabanın... Yasin memnun musun kanka arabanın şeyinden, yol tutuşundan vesaire?
Yol tutuşundan memnunum da süspansiyondan memnun değilim.
Zaten onu dile getirdik, süspansiyon. Hakikaten. Arkadaşlar ufaktan ufaktan videonun sonuna doğru, doğru gelirken bu araçtan ben bir şey bahsetmek istiyorum. Bu araç piyasası çok olan bir araç.
Aynen ondan aldım zaten.
Yani al sata kesinlikle uygun bir araç. Peynir ekmek gibi sat bu arabayı. Tüm zaten galeriler vesaire hep önünde vardır bir tane bundan.
Yani Karadeniz bölgesindeki insanlara güzel.
Yani neden ama bagajı var yani.
Yani.
Bagaj 5 kişilik aile arabası. Adam alıyor bunu. Yaşlı göbekli dayılar. Tabi genç sürenler de var. Mesela kardeşim Yasin gibi. Ama nadir. Genellikle bu zevke sürülen bir araç. Öyle diyeyim size. Arkadaşlar bizden yavaş yavaş bu kadar diyoruz. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Alttan da Instagram bırakıyorum Yasin'in Instagram'ında. Oradan takip edebilirsiniz. Her türlü soruyu sorabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler.